Hoş geldiniz. Elinizde filozof Arthur Schopenhauer'in o meşhur, hatta biraz da e, kötü şöhretli kitabı var. Eristik Diyalektik, Haklı Çıkma Sanatı. Sel Yayıncılık'tan çıkmış, Ülkün Hıncal çevirisiyle. Bu kitap yani bir felsefe metninden çok bir entelektüel kendini savunma rehberi gibi. Hatta bir nevi zihinsel savaş sanatı kılavuzu da diyebiliriz. Bu bölümdeki görevimiz ise şu: haklı ya da haksız olmanız fark etmeksizin bir tartışmadan nasıl galip çıkılır? Schopenhauer'in ortaya koyduğu bu şeytani derecede zeki taktikleri mercek altına alacağız. Amacımız sizi bir manipülatöre dönüştürmek değil, hayır, tam aksine. Bu hileleri size karşı kullananları anında tanımanızı ve kendinizi savunmanızı sağlamak. Adeta entelektüel bir aşı gibi.
Konuya girerken şu ayrımı netleştirmek şart, Schopenhauer'in bahsettiği şey mantık değil. Mantığın amacı gerçeği bulmaktır.
Doğruyu bulmaktır, evet.
Eristik diyalektik ise tamamen başka bir oyun. Amacı ne pahasına olursa olsun tartışmayı kazanmak. Schopenhauer'ın kendi Latince deyişiyle per fas et nefas, yani haklıyken de haksızken de. Tek amaç galip gelmek.
Peki neden böyle bir sanata ihtiyacımız var? Yani insanlar neden sadece doğruyu bulmak için sakince konuşamaz?
İşte Schopenhauer'ın o acımasız gerçekçiliği burada devreye giriyor. Ona göre bunun sebebi çok basit, insan doğası.
Hı hı.
Doğuştan gelen bir kibir, bir kendini beğenmişlik hali var hepimizde. Bir tartışmaya girdiğimizde en başta ortaya attığımız tezin yanlış, karşı tarafınkinin doğru çıkması fikrine katlanamıyoruz.
Anladım.
Gerçeğin ne olduğu ikinci plana düşüyor, önemli olan bizim savumuzun ayakta kalması.
Yani olay bir anda gerçeği aramaktan kişisel bir onur mücadelesine dönüyor. Ben haklıyım demek, gerçek budur demekten daha önemli bir hale geliyor.
Kesinlikle. Schopenhauer diyor ki, bir tezin objektif olarak doğru olmasıyla e, tartışanların ve dinleyenlerin gözünde geçerli olması tamamen farklı iki şeydir.
Tamamen farklı.
Eristik diyalektik sadece ikincisiyle, yani haklı görünmekle ilgilenir. Hatta bu hilekarlığa bir mazeret bile buluyor. Şöyle diyor, bazen bir tartışmaya başlarken haklı olduğumuzdan eminizdir ama rakibin argümanı o kadar güçlü gelir ki bir an için haksız duruma düşeriz.
Evet, olur o.
Eğer o an pes edersek, belki de sonradan aklımıza gelecek çok daha güçlü bir kanıtı kullanma şansını kaybederiz. Belki de aslında haklıydık, sadece o an doğru kelimeleri bulamadık.
Anladım. Yani bu bir nevi entelektüel bir hayatta kalma içgüdüsü. Hemen beyaz bayrağı sallama, belki de cephaneliğinde henüz fark etmediğin bir silah vardır diyor.
Aynen öyle.
Bu da bizi şu acımasız sonuca götürüyor. Karşı tarafın argümanı çok mantıklı görünse bile savaşmaya devam et. Çünkü onun da amacı gerçeği bulmak değil, kazanmak.
Hmm.
Schopenhauer bunu Machiavelli'nin tavsiyesine benzetiyor. Komşunun zayıf anını yakaladığında ona saldır çünkü o da sana aynısını yapacaktır.
Vay canına.
Madem dürüst bir oyun bekleyemeyiz, o zaman biz de kuralları ona göre oynamalıyız diyor.
Ama bu yaklaşım çok sinik değil mi yani? Eğer herkesin en kötü niyetle hareket edeceğini varsayarsak, o zaman gerçek bir diyalog veya doğruyu bulma çabası imkansız hale gelmez mi? Schopenhauer burada biraz fazla karamsar bir tablo çizmiyor mu?
Çiziyor. Çünkü kendisi de oldukça karamsar bir filozof. Ama onun amacı ideal bir dünya tasvir etmek değil, var olan dünyayı olduğu gibi anlatmak.
Olduğu gibi, evet.
İnsanların tartışmalardaki davranışlarını gözlemlemiş ve bu sonuçlara varmış. Onun için bu bir ahlak dersi değil, bir durum tespiti ve bu tespitten yola çıkarak diyor ki, madem arena böyle, o zaman arenanın kurallarını bilmelisin.
Peki bu arenanın kuralları ne? Bir tartışmayı çürütmenin temel bir yapısı, bir iskeleti var mı Schopenhauer'a göre?
Evet var. Çok temel bir yapı sunuyor. İki tarz ve iki yoldan bahsediyor. Önce tarzlara bakalım. Birincisi ad rem, yani konuya yönelik.
Yani senin bu iddian şu kanıt yüzünden hatalı gibi, doğrudan argümanın kendisine saldırmak.
Tam olarak bu. İkincisi ise ad hominem, yani kişiye yönelik. Ama bu günümüzdeki gibi hakaret etmek anlamında değil.
Ha, o önemli bir ayrım.
Çok önemli. Daha çok senin bu iddian daha önce savunduğun başka bir fikirle veya kabul ettiğin bir ilkeyle çelişiyor demek. Rakibin tutarlılığına saldırmak yani.
Anladım. Peki ya yollar, doğrudan ve dolaylı çürütme dediği nedir?
Doğrudan çürütme, bir tezin dayandığı temellere yani nedenlerine saldırmaktır. Bu sonuç yanlış çünkü yola çıktığın öncüller hatalı dersiniz.
Temeline iniyorsun yani.
Aynen. Dolaylı çürütme ise daha kurnazcadır. Tezin kendisine değil, sonuçlarına saldırırsınız. Tezin doğru olması halinde ortaya çıkacak absürt sonuçları göstererek onu çürütürsünüz.
Buna basit bir örnek verebilir misiniz? Şu dolaylı çürütme kulağa çok etkili geliyor.
Elbette. Bunun için kullandığı yöntemlerden biri apagoge. Rakibin tezini alıp mantıksal sonucuna götürdüğünüzde ne kadar saçma bir yere vardığını gösterirsiniz.
Hı hı.
Mesela biri bütün canlılara eşit davranmalıyız, asla zarar vermemeliyiz gibi mutlak bir iddiada bulunursa, siz de bu mantıkla evinizi istila eden ve hastalık taşıyan haşerelere de mi eşit davranacağız?
Evet.
Ya da size saldıran bir hayvana karşı kendinizi savunmayacak mısınız? O zaman sizin teziniz hayatta kalma içgüdümüzü yok sayıyor diyerek tezi absürt bir sonuca ulaştırmış olursunuz.
Çok net oldu.
Peki Schopenhauer bu fikirleri sıfırdan mı buldu? Felsefenin devi Aristoteles'ten hiç mi etkilenmedi yoksa ona biraz kafa mı tutuyordu?
Güzel soru. Elbette Aristoteles'in omuzlarında yükseliyor ama aynı zamanda onu sert bir şekilde eleştiriyor. Aristoteles'in Topikler eserinde diyalektiği incelediğini ama hedefini netleştiremediğini söylüyor.
Nasıl yani?
Schopenhauer'a göre Aristoteles, gerçeği aramayla tartışmayı kazanma hedeflerini birbirine karıştırmış. Schopenhauer ise bu ayrımı çok keskin bir şekilde yapıyor ve benim işim sadece kazanmakla ilgili diyor.
Anladım.
Aristoteles'in sunduğu yüzlerce argüman kalıbının fazla teorik ve pratik olmadığını, kendisinin ise doğrudan uygulanabilir, savaşta işe yarayacak hileler sunacağını iddia ediyor.
O zaman gelelim o meşhur otuz sekiz hileye. Kitabın kalbi burası sanırım. Hepsini incelememiz imkansız ama en çarpıcı, en sık karşılaştığımız birkaç tanesine yakından bakalım. En temel olanlardan başlayalım isterseniz.
Başlayalım. İlk ve en temel hile, genişletme. Mantığı çok basit. Rakibinizin iddiasını alın, doğal sınırlarının dışına taşıyın, abartın ve olabildiğince genel bir hale getirin.
Neden?
Çünkü bir iddia ne kadar genelleşirse o kadar çok saldırı noktası olur. Tam tersine de kendi iddianız için yapın. Onu olabildiğince daraltın ve spesifik bir alana hapsedin.
Yani rakibin kalesini büyütüp duvarlarını inceltirken kendi kalenizi küçültüp duvarlarını kalınlaştırıyorsunuz.
Mükemmel bir benzetme. Schopenhauer'ın kendi örneği şöyle, siz İngilizler dram sanatında dünyanın en iyisidir diyorsunuz. Rakibiniz hemen genişletme hilesine başvurup ne münasebet, müzikte ve operada hiçbir başarıları yok diye saldırıyor.
Klasik bir saptırma.
Aynen. İşte o an kendi iddianızı daraltıp, dur bakalım ben dram sanatı derken sadece trajedi ve komediyi kastettim, müzik bambaşka bir konu diyerek saldırıyı püskürtüyorsunuz. Rakibin genel saldırısı sizin daralttığınız alana isabet etmiyor.
Bu hile o kadar yaygın ki, özellikle sosyal medyadaki tartışmalarda birinin söylediği spesifik bir cümlenin alınıp nasıl sen aslında şunu demek istiyorsun diye inanılmaz genel bir anlama çekildiğini her gün görüyoruz.
Kesinlikle. Bir sonraki temel hile de kelimelerle oynamak üzerine. İkinci hile eş adlılık yani homonimi. Burada da çok anlamlı bir kelimeyi kullanarak tartışmanın rayını kendi istediğiniz yöne değiştirirsiniz.
Hmm.
Rakibinizin A anlamında kullandığı bir kelimeyi siz gizlice B anlamında ele alıp argümanınızı onun üzerine kurarsınız.
Yani özetle rakibin kelimelerini alıp cımbızlayıp olmadık bir anlama çekerek kendi silahıyla onu vuruyorsun. Doğru mu anladım?
Tam olarak bu. Schopenhauer'in örneği onur kelimesi üzerine. Onur kelimesi birinin iftirayla zedelenebilecek toplumsal itibarı anlamına gelebilir ama aynı zamanda hakaretle zedelenebilecek kişisel şeref anlamına da gelebilir.
İki farklı kavram aslında.
Tabii ki rakibiniz bir hakarete karşı düelloyu savunmak için aslında itibarın korunmasıyla ilgili argümanları kullanabilir. Toplumdaki onurumuz zedelenirse her şey biter derken aslında kişisel şerefine yönelik bir hakareti meşrulaştırmaya çalışır. Farkında olmadan konu sivil itibardan şövalyelik şerefine kaymış olur.
Bu ilk hileler daha çok kelime oyunları ve argümanın çerçevesini manipüle etmekle ilgili. Ama Schopenhauer'in bahsettiği o kibir ve kazanma hırsı işin içine girince sanırım eldivenler de çıkıyordur. İşin kişiselleştiği daha agresif yöntemler de var mı bu kitapta?
Olmaz mı? Orada işler daha da karanlık bir hal alıyor. Mesela sekizinci hile, kızdırma. Amaç inanılmaz derecede basit ve acımasız. Rakibinizi öfkelendirin.
Neden, ne işe yarayacak ki?
Çünkü öfkeli bir insan doğru muhakeme yeteneğini kaybeder, zayıf noktalarını açık eder ve avantajlarını göremez.
Peki bu nasıl yapılır?
Schopenhauer ona açıkça haksızlık ederek, sözünü bölerek, genel olarak küstahça davranarak diyor. Rakibinizin sinir uçlarına dokunursunuz ve o mantık çerçevesinden çıkıp duygusal tepkiler vermeye başladığı an kontrolü ele geçirmiş olursunuz.
Öfke mantığın düşmanı yani.
En büyük düşmanıdır ve bu hile doğrudan bu düşmanlığı körükler.
Bu tuzağa düşmemek neredeyse imkansız gibi. Özellikle size haksızlık edildiğini hissettiğinizde sakin kalmak çok zor. Eminim dinleyen herkes bir tartışmada birinin kendisini bilerek sinirlendirmeye çalıştığını hissetmiştir.
Tam da bu yüzden bu hileleri bilmek önemli. Tuzağı fark ettiğiniz an ona düşme ihtimaliniz azalır. Bir diğer popüler ve agresif hile ise özellikle günümüz dünyası için yazılmış gibi. Hile yirmi sekiz. Tribünlere oynama, yani argumentum ad auditores.
İsmi bile her şeyi anlatıyor. Kitleleri manipüle etmek.
Aynen. Bu hile özellikle uzman olmayan bir dinleyici kitlesi, yani tribünler önünde tartışırken kullanılır. Rakibiniz konunun uzmanı olarak teknik, sağlam ve geçerli bir iddia ortaya atar. Siz ise bu iddiayı çürütecek bilgiye sahip değilsinizdir.
E ne yapacaksınız o zaman?
Ne yaparsınız? O teknik iddiaya konuyu hiç bilmeyen dinleyicilerin anlayacağı basit, gülünç ama aslında tamamen geçersiz bir itirazda bulunursunuz.
Ve dinleyiciler kahkahayı basar.
İşte hilenin kilit noktası bu. Kahkahalar sizin haklı olduğunuzun kanıtı gibi algılanır. Rakibiniz ise korkunç bir ikilemde kalır.
Nasıl bir ikilem?
Sizin itirazınızın neden saçma olduğunu açıklamak için uzun, sıkıcı, teknik bir ders vermesi gerekir. Ama bunu yaparsa tribünleri daha da sıkar. Yapmazsa cevapsız kalmış ve yenilmiş gibi görünür.
Bu hile sanki modern siyasi tartışmalar veya sosyal medya için yazılmış gibi. Konunun uzmanı olan bir bilim insanı, iki yüz seksen karakterde karmaşık bir gerçeği anlatmaya çalışırken, bir başkası basit bir şakayla veya alaycı bir yorumla bütün alkışı toplayabiliyor.
Maalesef durum bu.
Dinleyicinin kahkahası, gerçeğin kendisinden daha ikna edici hale geliyor.
Maalesef durum tam olarak bu. Bu, gerçeğin değil popülerliğin kazandığı bir savaş yöntemidir ve en tehlikelilerinden biridir.
Bizi köşeye sıkıştırdı. Schopenhauer'in cephanesinde o her şey bitti anı için bir son çare var mı?
Var ve bu en çirkin, en kaba ama aynı zamanda en yaygın olanı. Son hile, otuz sekiz numara. Kişiselleştirme, yani argumentum ad personam.
Yani kişiye saldırmak.
Evet, bu artık argümanların bittiği, konunun tamamen terk edildiği ve saldırının doğrudan rakibin kişiliğine, karakterine, hatta görünüşüne yöneldiği andır.
Bunu duyunca tüylerim diken diken oldu. Çünkü Schopenhauer'ın son çare dediği şey, günümüz sosyal medyasında neredeyse ilk hamle olmuş durumda.
Çok doğru.
Tartışmalarda argümanlar bittiği an hemen kişisel hakaretler, küfürler başlıyor.
Schopenhauer de bunun en sevilen hile olduğunu söylüyor. Çünkü diyor, bunu herkes uygulayabilir. Özel bir zeka ya da bilgi gerektirmez. Sadece kabalık yeterlidir. Tartışmayı kaybedeceğinizi anladığınızda masayı devirirsiniz.
Peki bu en alçakça saldırıya karşı bir savunma var mı? Ne yapmalı?
Schopenhauer'in önerisi zor ama en etkilisi, soğukkanlı kalmak. Hakaretin sizi etkilemesine izin vermeden, buz gibi bir sakinlikle, söylediklerinizin konuyla hiçbir ilgisi yok deyip,
Hiç oralı olmamak yani.
evet, sanki hiçbir şey olmamış gibi rakibin asıl tezini çürütmeye devam etmek. Bu inanılmaz bir özdenetim gerektirir ama karşı tarafın silahını boşa çıkarmanın tek yoludur. Ünlü Atinalı komutan Temistokles'in dediği gibi, bana vur ama dinle.
Tüm bu karanlık taktikleri, bu zihinsel savaş hilelerini konuştuktan sonra sormak lazım. Peki tüm bunların anlamı ne? Schopenhauer bize ne yapmamızı söylüyor? İyi bir yalancı, iyi bir manipülatör mü olalım?
Bu hileleri bilmek bir kılıç ustasının bütün saldırı hamlelerini bilmesi gibidir.
Hmm.
Amacınız o hamleleri yapmak değil, size karşı yapıldığında nasıl savunacağınızı bilmektir. Hileyi gördüğünüz an, adını koyduğunuz an büyüsü bozulur ve etkisi azalır.
Yani bu bir meşru müdafaa rehberi.
Tam olarak bu.
Ama kitabın sonunda Schopenhauer çok daha bilgece bir tavsiyede bulunuyor. Diyor ki, bu zihinsel kılıç dövüşü sanatındaki en güvenli hamle kılıcı hiç çekmemektir.
Yani.
Yani önüne gelenle tartışmamak.
Kiminle tartışıp kiminle tartışmayacağımızı nasıl bileceğiz?
Schopenhauer'ın kriterleri çok net. Yalnızca gerçeğe değer verdiğini bildiğiniz, mantıklı argümanları dinleyen, farklı otoritelerden fikirler duymaya açık olan Hı hı.
Ve en önemlisi?
Ve en önemlisi, haksız olduğunu anladığında bunu kabul edebilecek kadar adalet ve alçak gönüllülük duygusuna sahip kişilerle tartışın. Geri kalanlarla vakit kaybetmeyin. Hatta bir Arap atasözünü alıntılıyor, susma ağacının meyvesi barıştır. Bazen en büyük zafer savaşa hiç girmemektir.
Bu özellikle her konuda fikir beyan etme ve her tartışmaya dahil olma baskısı hissettiğimiz günümüzde çok değerli bir öğüt. Peki, size üzerinde düşüneceğiniz son bir soru bırakalım. Schopenhauer, tüm bu sanatın temelinde insanın doğası gereği dediğim dedik olmasının, yani kibrinin yattığını söylüyor. Şimdi yakın zamanda yaşadığınız hararetli bir tartışmayı gözünüzün önüne getirin. Belki aile içinde, belki işte, belki de internette. Dürüstçe kendinize sorun, bu tartışmanın ne kadarı gerçekten doğruyu bulma çabasıydı, ne kadarı ise sadece tarafların haksız olduğunu kabul etmeyi reddetmesiydi. Ve bu sırada konuştuğumuz bu hilelerden hangilerini fark ettiniz? Belki genişletme, belki kızdırma, belki de o en son çare olan kişiselleştirme. Bu hileleri tanımak, gelecekteki tartışmalarınızı nasıl değiştirebilir?